Öncelikle tebrik ederiz Zeynep. Ee, önemli bir başarıya imza attın. Dünya genelinde dört yüz on sekiz kişi içerisine girdin. Eğitim alanında yakaladığın bu başarıyı biraz konuşmak istiyoruz. Neler söylersin?
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, ben de açıkçası çok sevindim bu sonucu aldığımda. Çünkü bu gerek pandemi süreci olsun çok sıkıntılı bir süreç geçti bizim için de. Gerek sınavlarımız iptal oldu, ödevlerimiz daha çok önem kazandı. Dolayısıyla gerçekten son dönemde çok e, sıkı bir çalışma temposuna girdik biz de. Gerek arkadaşlarım, gerek öğretmenlerim. O yüzden gerçekten de çok memnunuz bu sonucu elde ettiğimiz için. Ee, yani I B programı benim için çok önemliydi açıkçası. Çünkü ben daha çok I B'yi tercih ederken e, akademik açıdan gelişmek istiyordum. Yani asıl amacım buydu çünkü. Çünkü yani genel olarak nasıl araştırma yapacağımızı öğreniyorduk. Akademik literatüre e, daha çok böyle aşina olma şansımız oluyordu bunlarla. Dolayısıyla e, gerek hani dünya çapında da gerek e, bu kadar öneme sahip olduğu için açıkçası çok sevindim böyle başarıya imza attığımız için.
I B programının açılımı aslında Uluslararası Bakalorya Programı. Bunun, bunun biraz bize detayını verir misin? Nasıl çalıştın? Yani en yüksek not aslında orada kırk beş. Sen kırk dörtle mezun oluyorsun.
Evet.
kırk beşi de sanıyorum hani bu sınav tarihinde kimse alamadı.
<laughs>
Bu e, başarıyı birazcık daha detaylandırır mısın bize? Çalışma metodun neydi? Nelere dikkat ettin?
Evet. Yani şöyle, I B'nin puan sistemi biraz farklı aslında. İlk başta bizim bir bitirme tezimiz oluyor. Ee, ilk başta bitirme tezimiz var. Bu bitirme tezimiz zaten bize ekstra üç puanı veriyor. Bitirme tezi ve T O K diye dersimiz var. Ee, bilgi kuramı diye geçiyor Türkçe'de. Ee, bunlarla biz ekstra üç puanı kazanıyoruz. Diğer kırk iki puanını da sınavlardan elde ediyoruz ve genel e, internal assessment dediğimiz ödevlerimiz var. Bu ödevleri tamamlıyoruz. Ne aldığımız derslerden bunları alıyoruz. I B'nin farkı şey benim için şuydu. Yani üniversite sınavında normalde soru bankasından, test kitabından çalışırsın. Ve senin ne kadar soru çözdüğün bir nevi senin e, başarını belirler aslında. Ama I B'de olay tamamen e, ödevler üzerinden ilerledi. Dolayısıyla ilk başta hani hep bu Türk sisteminden gelince test sistemine alışıyor sonuçta. Yine I G'de biraz daha e, bu I B'nin sınavlarına tabii ki aşinalık kazandık ama e, nasıl ödev yazılır, nasıl makale yazılır, bunların hepsi I B'nin çalışma programının içerisinde aslında. Dolayısıyla sen bir I B'yi başarmak istiyorsan hem e, senin makale dilin iyi olmalı, iyi yazılar yazabilmelisin. Hem bu ödevlerde e, extended essay'i, bitirme tezini yapamazsan zaten mesela diploma alamıyorsun. Dolayısıyla o dört bin kelimelik bir extended essay'imiz var. Onu yapmazsan mesela diplomayı alamıyorsun. E, daha sonra C A S programlarımız var. C A S programında yani şöyle, sadece I B senden şunu istiyor. Sadece sen derslerine odaklanma. Aynı zamanda e, etrafındaki olayların daha çok farkına varabil. İnsanların neye ihtiyacı var? Neler, dünyada neler olup bitiyor?
Yani kendi bir nevi kutucuğundan çıkıp daha çok dünyaya bir bak diyor aslında. Dolayısıyla bu KES'te mesela kermesler düzenledik, e, kitap kampanyaları yaptık, bu, yani kuyular, kuyu açtık mesela daha çok.
Yakaladığın bu başarıyla aslında birçok arkadaşına örnek oldun. Ee, arkadaşlarına neler tavsiye edebilirsin çalışma metodu noktasında?
Yani daha çok I B hani e, daha çok ödev temelli olduğu için sınavları da var ama e, daha çok arkadaşlarıma hani daha böyle e, merak ederek bu program başlamalarını öneririm özellikle. Çünkü yani oturup senin çalıştığında başarı getirebilecek bir program değil. Başarı kesin olmuyor direkt çalıştığında. Senin daha çok böyle e, farklı bir çalışma programına bürünmen lazım aslında. Mesela ben daha bitirdiğimde de daha yeni yeni adapte olmuşum aslında. Nasıl çalışacağımı, neler yapacağımı. Dolayısıyla bu çalışma programı da aslında iki senede oturan bir süreç. Daha çok makale okumalarını öneririm mesela. Çünkü o makale diline alıştıktan sonra artık sen de kendi ödevlerini nasıl yazacağını yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorsun.
Şimdi makale okumak dedin, edebiyatla da herhalde ilgilisin. En çok hangi dersi seviyorsun peki?
Ben en çok matematiği seviyordum I B'de özellikle. Çünkü yani I B matematiğinin şöyle bir güzelliği vardı aslında. Senin daha böyle, e, normalde senin e, dersler şu şekilde oluyor. Bir standart seviye alıyorsun. Bir de high level diye geçiyor. E, dolayısıyla ben matematiği high level almıştım. High level'da sana I B şöyle bir şans sunuyor. Sen sevdiğin ders e, high level olarak aldığında normaldeki e, mesela standart seviyedeki dersleri alıyorsun. Bir de üstüne bu high level'a e, seni hazırlayan belli başlı üniversitedeki belli dersleri alabiliyorsun. Dolayısıyla bu da sana daha çok e, şey şansı sağlıyor. Yani sen hangi alanda ilgili olduğunu daha çok öğrenebiliyorsun. Nelerde ilgin var. Böyle.
Evet. Peki Zeynep, I B sistemi gerçekten uluslararası anlamda eğitim konusunda önemli bir prestij. Mesela üniversiteyi istediğin bir e, ülkede, istediğin bir üniversiteye sınavsız olarak girebiliyorsun. Peki senin üniversite tercihin ne?
Ben üniversitede yani Türkiye'de kalmayı düşünüyorum. Ben aslında moleküler biyoloji istiyordum uzun bir süre. Bu I B'de de genel e, laboratuvar derslerimiz de var ve yazdığımız ödevlerde hani laboratuvarda yaptığımız çalışmalar üzerine oluyor. Dolayısıyla ben hani o boyutu da gördükten sonra dedim gerçekten de bu araştırma projelerinde yer almak istiyorum. Dolayısıyla şu anki iki tercihim var. Yani ya Boğaziçi moleküler biyoloji ve genetikte okumak istiyorum ya da Medipol Tıp. Daha çok proje temelli olduğu için orayı tercih etmek istiyorum ama tabii üniversite sınavı nasıl olacak o belli değil şu an.